Hepinize selamlar arkadaşlar, bu kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle trax tbh 90 adlı kablosuz Bluetooth kulaklığı deneyeceğiz. Öncelikle özelliklerinden bahsedip ardından kutu açılımına geçeceğiz. Ama tabi bunlardan hepsinden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu ürünle alakalı da yorumlarınızı bekliyorum. Hemen videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, öncelikle özelliklerine geçiyoruz dediğim gibi. Özelliklerinde arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bunu BİM'den 45 liraya aldım. 45 liraya göre özelliklerinin iyi olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz bazen bu 90 lira oluyor BİM'de ve indirime girip 45 liraya düşüyor. Bunu 90 liraya da almış olabilirsiniz. 90 liraya aldıysanız sizin adınıza çok üzgünüm şu anda. Şimdi özelliklerine geçiyorum. Bu bir kulaklık. Mikrofonu var aynı zamanda ve 30 saatte çalma süresi varmış arkadaşlar. Şarj süresi 3 saatmiş. Bekleme süresi 400 saat. Yani bunu açık bir şekilde kullanmadan bekletirseniz 400 saat boyunca bekleyebiliyormuş.
Şarj süresi 3 saat derken?
3 saat şarj oluyormuş. Sıfırdan %100'e gelmesi 3 saat sürüyormuş.
Hmm, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi de çalma süresi. Çalma süresi 30 saat diyor. Lakin yanında parantez içinde bir şey bırakmış. %60 ses seviyesinde. Yani arkadaşlar bunu %100 ses seviyesinde kullanırsanız yaklaşık olarak 20 ya da 25 saat aralarında bitecektir. Ve bakıyorum özelliklerinden bizim işimize başka yapacak şey yok. Bunu şimdi kutu açılımını yapıp kullandığımda deneyimimi anlatıp bitirmek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımını yapıp nasıl kullanacağımızı göstereceğim size. Arkadaşlar kutumuzu açıyoruz. Kutunun içinden kulaklığımız şu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkarıyorum kulaklığımızı. Evet. Kulaklığımızı çıkardık. Öncelikle içinden çıkan materyalleri anlatacağım size. Materyalleri. Sıkışmış buraya ama. Evet. Arkadaşlar bu kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor içinden. Biliyorsunuz 2 yıl boyunca garanti kullanım süresi varmış. İçinden bir tane AUX kablosu çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim, kablosuz aynı zamanda da kablolu kullanabiliyorsunuz. Yani bir tarafını telefona, bir tarafını da kulaklığa takabiliyorsunuz. Ama şöyle şunu söyleyebilirim sizlere. Ben bunu denedim. Bilgisayarda denedim açıkçası ve son sese geldiğimde normalde aldığım sesin %30'undan daha kısık bir ses aldım. Yani kabloda mı sıkıntı var diyeceğim. Yok, çünkü aynı başka bir kabloyla tekrar denedim ve gene aynı ses geldi. Büyük ihtimalle bu kulaklığın kendi sorunudur. Ondan sonra arkadaşlar yanında bir tane daha çıkan kablomuz var. Bu da şarj aleti arkadaşlar. Normal bir Samsung şarj aleti görebilirsiniz böyle bu şekilde. Bunun ucunu arkadaşlar cihaz vermemişler, bu tür bir cihaz. Yani bunun bir tarafını ya bilgisayara koyacaksınız, takacaksınız ya da bunu böyle takıp arkadaşlar bu şekilde şarj edeceksiniz. Biliyorsunuz ki %0'dan %100'e gelme süresi 3 saattir.
Bütün materyallerimizi anlattım. Şimdi sıra geldi kulaklığımız arkadaşlar. Kulaklığımızın görüntü olarak şık bir görüntüsü var gerçekten. Çok sade ve şık. Aynı zamanda bu taraflar oynuyor arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Şöyle göstereyim size. Oynadı, görüyor musunuz bilmiyorum ama bu taraflar oynuyor. Ve aynı zamanda kulağımıza denk gelen yerleri arkadaşlar çok yumuşak olduğu için herhangi bir şekilde kulağımıza zarar vermiyor ve kulağımızı ağrı yapmıyor. Aynı zamanda bunu şöyle takarsam kulaklarımın üstüne geldiği için buna güzel bir ayar yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum bunları yapanlara. Şöyle açıyoruz ve dur ters taktım. Aynen böyle. Böyle bir şekilde takıyorsunuz. Şu an dışarıdan kendi sesimi duyuyorum ve çok boğuk geliyor. Yani burada müzik açtığınız zaman dışarıdan ses alma kapasiteniz ciddi anlamda çok düşüyor. Çünkü ben bunu biliyorsunuz 2 gün boyunca denedim. Bilgisayardan PUBG oynayarak denedim. Bilgisayarda ben bunu PUBG oynayarak denediğimde sesler bana 2 saniye değil de 1,5 saniye gibi bana bir geç gelme olasılığı oluyordu. Yani bu konuda çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Belki de Bluetooth yani kablosuz olduğu için böyle bir şey olduğunu düşünebilirim. Bakıyorum. Kullanımını anlatayım arkadaşlar size. Alt tarafta arkadaşlar iki tane deliğimiz var. Şurası şarj aleti sokma yeri, burası da AUX kablosunu yani kablo olarak kullanacağımız zaman kullanacağımız yer. Şurada arkadaşlar 3 tane düğmemiz var. Şu alttaki ses kısma, üstteki ses açma, ortadaki de ne bileyim müzik durdurma, ne bileyim arama açma gibi konularda size yardımcı olmak için kullanılan bir şey. Bunu açmak için arkadaşlar orta tuşa yani şu tuşa basılı tutuyorsunuz ve açılıyor bu. Gördüğünüz gibi buradan ışık yandı ve sesler gelmeye başladı zaten. Açıldı, sesler geldi. Şimdi arkadaşlar ses kalitesini deneyeceğiz. Şık bir kulaklık olmuş ama ses kalitesi nasıl acaba? Bunu şimdi size de göstermek istiyorum. Diğer telefonu alabilir miyiz? Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızı eşleyeceğiz. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi en başta tbh 90 olarak yazıyor orada. Tıkladık. Şu anda eşleşiliyor. Ve eşleştiğinde arkadaşlar kulaklıktan size şöyle bir ses gelecek. Bu ses geldiğinde kulaklığımız bağlanmış oluyor. Kulaklığımızı takıyoruz. Kulaklığın iç kısmında left ve right olarak yazıyor. Yani left sola, right sağa takabilirsiniz. Eşleştikten sonra arkadaşlar kulaklığın yanında pil seviyesi yazıyor. Tam olarak orada bulanık çıktı. Farkındayım ama aldığınızı göreceksiniz. Şu anda pil düzeyimiz %90 diyor bize. Çünkü ben bunu birazcık kullandım açıkçası. Bayağı bir kullandım. Şimdi arkadaşlar YouTube'a giriyorum ve bir şarkı açıyorum. YouTube'u bulabilirsem telefondan buldum. Mesela ne açalım? Bu aralar fenomen olan bir şey açabiliriz. Müzik açabiliriz. Bir saniye. Evet, şimdi geldi. Cennetten çiçek topluyorum açalım mesela. Şimdi bunun son sesini alacağız.
Şu anda bir konuşur musunuz? Bir konuşun ya.
Ne diyelim ki?
Bizi duyuyor musun?
Ne?
Bizi duyuyor musun?
Herhangi bir şey duymuyorum ciddi anlamda. Zaten büyük ihtimalle buradan size ses geliyordur. Dışarıya çok ses veriyor ciddi anlamda. Ben bunu fark ettim. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda ben bunu elimle tutarken yanımdakiler dinleyebiliyor. Duyabiliyorsunuz değil mi?
Duyuyorum.
Yani hatta şu an sizin de duyuyor olmanız lazım.
Buradan da duyuluyordur zaten.
Şöyle sizin tutayım şöyle size de. Nasıl bir ses geliyor bunu da anlayın. Şu an sadece mikrofonu tutuyorum ve ciddi anlamda ses geliyor. Abi süper bir ses geliyor ya. Cidden PUBG'de ben bunu 2 gün boyunca denedim zaten. PUBG'de öyle bir ses veriyor ki. Yani artık kendi silah sesinden kendim korkuyordum. O kadar ciddi anlamda ses veriyor. Telefonda PUBG'de eğer ki ses gecikmesi yapıyorsa çok sıkıntı ama bilgisayarda yapıyordu. Ben bunu fark ettim ama bilgisayardan bilgisayara değişebilir tabii. Menzil kapasitesine göre değişebilir. Durduralım. Evet arkadaşlar, kulaklığımız böyledir. Şekli güzel, her şey güzel. Tuşları bildiğiniz gibi şuradan açma, şuradan kapatma ve şuradan ne yapıyorduk lan buradan? Ha. Şuradan sesi açıyorduk, şuradan sesi kapatıyorduk, azaltıyorduk, şuradan komple kapatıyorduk, ortadan komple kapatıyorduk. Herhangi bir şekilde kapatmak için tekrardan orta tuşa basılı tutuyorsunuz. Arkadaşlar işte kulaklığımızın göründüğü gibi böyle. Çok güzel bir kulaklık ciddi anlamda. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Peki bunu herkese tavsiye eder misin ve tekrardan hani alacak olsan alır mıydın?
Şöyle 45 lira olsa alırım. Hatta 90 lira olsa gene alırım. Ama 90 lira yani 100 liranın üzerindeyse almam. Neden? Çünkü 100 liranın üzerinde ciddi anlamda daha güzel kulaklıklar var. Ses konusunda ciddi anlamda çok güzel bir ses veriyor. Dışarıya ses veriyor olabilir ama dışarıdan asla ses almıyor. Mikrofonu şöyle söyleyeyim, ben bunu size söylemeyi de unuttum bu arada. Arkadaşımla konuşurken sadece bir kere bir dakikalığına bir kesinti yaşadım. Yani benim sesim kesintili gitmiş. Ama hiçbir zaman telefona bağlıyken bana ses kesintili gelmedi. Bunun bilgisini vereyim. Yani müzik dinlemek için alacaksanız arkadaşlar takın kulaklığınızı. %100 seviyede 20-25 saat boyunca kullanabilirsiniz. Var mı başka sorunuz?
Yok.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kulaklığımızı bugün tanıttık. Çok en yakın zamandır arkadaşlar MSI'den aldığım mouse'umu tanıtacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <clears throat> Görüşürüz.